Evet arkadaşlar, kanalın ikinci ve asıl videosundan herkese merhabalar. Hoş geldiniz. Şöyle birinci videoyu izlemediyseniz eğer hemen şuradan sağ tarafı tıklayarak, hatta şöyle göstermek daha mantıklı oldu. Sağ yukarıda çıkan kartı tıklayarak birinci, yani kanalımızın tanıtım videosunu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Orada bu kanalda neler olacak hepsini anlatmaya dilim döndüğünce çalıştım. Hatta size şöyle bir şey söyleyeyim. Aslında hala şu an bu konuşmayı yaparken, bu soruyu çözerken henüz ben o birinci videoyu atmadım. Ama bundan önce atmış olacağım için veya da siz bunu izlemeden önce atılmış olacağı için sanki çekmişim gibi o videoyu konuşuyorum. Ama çektiğim sonuç olarak siz bu videoyu izlerken muhtemelen o da atılmış olacak. Yani ilk video o olsa da olmasa da ilk baş onu izlemenizi öneririm. Şöyle şimdi bugünkü konumuz, yani daha doğrusu bugünkü sorumuz 8. sınıflara geliyor. Evet sevgili 8. sınıflar, size kısa bir konuşma yapayım. Önünüzde güzel bir kaç ay var şu an, hatta şu an Eylül ayındayız. Okullarınız açıldı. Dün okullar açıldı. Buradan 9 aylık bir hemen hemen süreniz var LGS sınavına girmenize. Ve bu süre gerçekten iyi bir süre. Bu süreyi güzel bir şekilde değerlendirirseniz çok güzel yerlere, Fen Lisesi'ne, işte Anadolu Lisesi'ne, gitmek istediğiniz her tür liseye gitmeniz için hala çok iyi bir vakit var. Hala çok iyi vakit var derken zaten dönem yeni başladı yani. Her türlü vakit var. Önemli olan siz çalışın. Şimdi bu soruya hemen geçelim isterseniz. Zaten ben bu tanıtım videosunda bu nasıl kanalın konsepti olacağını, neler yapacağımızı anlatmıştım. O yüzden sorumuza geçelim isterseniz. Öncelikle tabii videoyu durdurup önce siz çözebilirsiniz. Hadi durdurun bakalım. Tamam. Açtınız şimdi. Şimdi aşağıdaki görselde bir ağaç türünün farklı mevsimlerdeki durumu verilmiştir diyor. Arkadaşlar ilkbahar dönemi var mesela burada. İlkbahar döneminde ne olmuş olacak mesela? Çiçek açmış ağaçlar değil mi? Çiçek açmış. Burada bir çiçekleri görüyoruz. Sonra yaz mevsiminde ne olmuş? İşte burada gözükmese bile belki meyveleri, belki yaprakları falan iyice açmış hani. Meyveler, yapraklar falan filan görülebilir. Sonbaharda ne olmuş? Artık yapraklar sararmış, dökülmeye başlamış şöyle gördüğünüz gibi. Kışın da artık yaprak falan kalmamış, dökülen dökülmüş. Sadece ağaç ve dalları kalmış ortada. Buna göre diyor, tarih ve konumlar dikkate alındığında hangi seçenekteki ağacın durumu doğru gösterilmiştir diyor. Arkadaşlar A şıkkına bakalım. A şıkkında ne diyor? 21 Haziran diyor. Burada 21 Haziran demesi sizi hemen yanıltmasın. Öncelikle ben size şunu söyleyeyim. Burada bir dünyanın görseli verilmiş değil mi? Şu ortadaki beyaz çizgi neresidir? Şu ortadaki beyaz çizgiyi ben size hemen göstereyim. Burası arkadaşlar, şu kırmızıyla çizdiğim yer arkadaşlar. Buranın ismi nedir? Ekvatordur. Bu çizgi ekvator çizgisi gibi düşünebiliriz. Ekvator. Ekvator ne yapıyordu? Bizim dünyamızı ikiye ayırıyordu. Kuzey yarımküre ve güney yarımküre olmak üzere. Peki burada kuzey yarımküre neresi, güney yarımküre neresi? Ekvatorun yukarı kısmında kalan, yani hatta rengimi de değiştireyim. Şöyle ne rengimi alsam?
Şöyle yeşil rengimi alsam. Vallahi bir karar vermedim. Yeşil al gitsin. Şu yukarı taraf yani şu kısım ne oluyor? Kuzey yarımküre oluyor. Yani kuzey yarımküre diye kısaltma olarak da gösterebiliriz. Şu ekvatorun alt kısmında kalan kısım ise orası da arkadaşlar güney yarımküre oluyor. Şimdi burada bize verilen soruda ne vermiş arkadaşlar? Güney yarımküreden bir nokta vermiş. Bakın burada direktmen güney yarımküreden bir nokta vermiş. Şu verdiği nokta neresi? Güney yarımküre değil mi? Çünkü güney yarımküre diye orayı söyledim ben size. Ve orada demiş 21 Haziran tarihinde işte böyle bir şey olmuş demiş. Yani sonbahar olmuş demiş. Sonbahar. Çünkü bu görsel yukarıda sonbaharın görseliydi. O zaman ben düşüneyim. 21 Haziran. Öncelikle hatta ben size şunu söyleyeyim. Türkiye arkadaşlar. Türkiye var ya Türkiye. Türkiye hangi yarımkürede biliyor musunuz? Türkiye. Arkadaşlar. Kuzey yarımkürede. Şimdi o zaman biz kendimizden düşünelim. Türkiye kuzey yarımkürede. 21 Haziran'da hangi mevsime başlar? 21 Haziran'da. Bunu zaten siz konuyu dinleyip geldiyseniz başka kanallardan veya da okulunuzda soru çözümü izlemek için geldiyseniz buraya ki daha çok o anlamda çalışmalar yapacağız ama soruları çözerken de güzel bir şekilde açıklamamızı yapacağız. Resmen konuyu da belki özet şeklinde anlatmış da olacağız. Buna da emin olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Türkiye'de 21 Haziran'da ne oluyor bakalım. 21 Haziran'da Türkiye'de arkadaşlar yaz mevsiminin başlangıcı. Yaz mevsiminin başlangıcı. Mevsimi yazayım. Mevmisi oldu o. <laughs> Hemen silgimi alayım şuradan. Silgimi alamadım. Tamam. Yaz mevsiminin arkadaşlar mevsiminin başlangıcı, tamam mı? 21 Haziran'da. Arkadaşlar Kuzey Yarımküre'de 21 Haziran'da yaz mevsiminin başlangıcıysa Güney Yarımküre'de de bu durumun tam tersi olacak. Yani yazın tersine kış mevsimi değil mi? O zaman ne olacak? Güney Yarımküre'de de 21 Haziran'da şöyle 21H yazayım sadece siz anlayın. O zaman ne olacak? Bu kez burada 21 Haziran'da yani Güney Yarımküre'de kış mevsimi olacak. Kış mevsimi. Tamam. O zaman ben hemen bakayım. Burada A şıkkında verilene göre bana 21 Haziran'ı vermiş. Bu verdiği çizgi ise Güney Yarımküre'de bir yerde şurası. Güney Yarımküre'de 21 Haziran'da neydi? Kıştı. Sonbahar mıydı? Değildi. O zaman bu A şıkkı yanlış olmuş. B'ye bakalım. 23 Eylül arkadaşlar. 23 Eylül'ü vermiş ve burada hangi yarımküreyi vermiş bana? Hemen bakın. Şu beyaz çizgi olan yer ekvatorsa ekvatorun üst kısmında kalan yer kuzey yarımküre olduğuna göre burada verilen bana nokta kuzey yarımkürede bir nokta. Peki hangi tarih verilmiş arkadaşlar? 23 Eylül tarihi verilmiş. Peki 23 Eylül için kuzey yarımkürede hangi mevsim yaşanır? Hemen ülkemizden düşünelim. Neden? Çünkü Türkiye kuzey yarımkürenin içindeydi.
O zaman burada ne yaşanacak arkadaşlar? Sonbahar mevsimi yaşanacak. Çünkü biz Eylül'de başlarız. Hatta tam olarak tarihte isterlerse bizden 23 Eylül'de başlarız. Neye arkadaşlar? Sonbahara, Kuzey Yarımküre olarak 23 Eylül. Diğerleri genelde diğer mevsimlerin başlangıçları 21 Haziran, 21 Mart, 21 Aralık'tır ama Eylül'de böyle bir gıcıklık vardır. 23'tür bu. Hani bunu bu şekilde aklınızda da tutmanız gerekiyor. Onu da söylemiş olayım. Peki 23 Eylül'de biz neye başlarız? Sonbahara. Peki bu sonbahar görseli mi baktığımda? Hayır arkadaşlar. Bu ilkbaharın görseli. Burada verilen, yanlış yazamadım. İlkbaharın arkadaşlar görseli. O zaman bu şıkkımda hemen ne olmuş oldu? Yanlış olmuş oldu. Hemen C şıkkına geçelim. C şıkkında arkadaşlar ne var? 21 Mart var. 21 Mart'ta burada ne var demiş? Hemen kış var demiş. Bakalım acaba verdiği yarım küreye göre 21 Mart'ta kış oluyor mu? Hiç arkadaşlar aklınızı bulandırmayın. Bu tarihleri direkt Türkiye gibi düşünün. Türkiye'deymiş gibi düşünün. Biz sonuçta Türkiye'de yaşıyoruz değil mi? Ve Türkiye'nin de kuzey yarımkürede olduğunu biliyoruz. Yani kuzey yarımkürede de ne varsa tam tersi güney yarımkürede olacaktır. O yüzden önce kuzey yarımküreyi düşünelim. Ki zaten burada verdiği nokta da direkt kuzey yarımküreyi vermiş. O yüzden her türlü burayı düşüneceğiz zaten. Şu verdiği nokta neresi arkadaşlar? Çizemedik. Kuzey yarımküre şu verdiği nokta. Peki kuzey yarımkürede, yani Türkiye'nin de bulunduğu içinde kuzey yarımkürede 21 Mart'ta hangi mevsimin başlangıcıydı arkadaşlar? Hemen bunu düşünecek olursak biz bunun ilkbahar olduğunu anlarız. Zaten aşağıya yazmışız. Gerçi onu yazmadık biz, pardon. İlkbahar olduğunu anlamış oluruz. Peki burada verdiği şey ne? Kış mevsimi. Oldu mu arkadaşlar? Olmadı. O zaman bu şıkkımız da yanlış oldu. Son şıkkımız Denizli. Yani cevabımız da muhtemelen Denizli, soru yanlış değilse doğal olarak. Şimdi burada ne oluyor o zaman? Bakalım 21 Aralık'ı vermiş bana. Ve 21 Aralık'ta bana ne vermiş arkadaşlar? 21 Aralık'ta bana şöyle hemen fosforlu kalemimi alayım. Bu kez arkadaşlar güney yarımküreyi vermiş. Ama şöyle bir şey var. Biz yine sanki 21 Aralık'ta bizim de içinde bulunduğumuz kuzey yarımküreyi düşünelim. Tam tersi de güney yarımküre için geçerli olacaktır çünkü. O zaman 21 Aralık'ta bizim ülkemizde ne görülür arkadaşlar? Kış mevsimi değil mi? Kış mevsimi. Bizim ülkemizde, yani şu tarafta, yani kuzey yarımkürede. Tam tersi o zaman 21 Aralık'ta işaretli verdiği noktada, yani güney yarımkürede o zaman yaz mevsimi yaşanacak arkadaşlar. Peki yaz mevsiminin ağaç şekli hangisiydi? Şuydu değil mi? Şu yukarıda verilen. Orada doğrusunu vermişim. Benden belki tam göremiyor olabilirsiniz ama görünüyor üst tarafı. Evet, bunu vermiş. Yani doğru bir şekilde söylemiş arkadaşlar. Buradan cevabımız Denizli. Şimdi umarım beğenmişsinizdir çözümü. Açıklayarak çözmeye çalıştım. Ve genel olarak çözümlerimiz bu şekilde olacak. Arkadaşlar burada amaç hemen soruları çözüp atmak değil kesinlikle. Bu soruları çözerken sizin konulardaki eksiklerinizi de olabildiğince gidermek olacak. Güzel bir başlangıç yaptık. Umarım devamı gelir ve umarım hep birlikte o güzel başarıya, o güzel netlere ulaşırız diye düşünüyorum.
Allah'ın izniyle bunların hepsi olur. Yeter ki çalışalım, çaba gösterelim. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.